Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Babam bizi markete götürecek.
Dolanmaya gideceğiz. Belki markete gitmeyiz. Nereye götürecek bilmiyoruz ama biz market diye tahmin ediyoruz. Şimdi o için hazırladık. Arkadaşlar İlknur şöyle gördüğünüz gibi böyle hazırlandı. Şimdi de Ahsen'i hazırlayacağız. Ahsen kendi elbise seçiyor. İlknur parfüm de sıkıyor. İlknur bakayım.
Ben de
İlknur böyle de yapsana. İlknur çok güzel oldu ya. Ahsen etek de seçecek arkadaşlar. Hadi şimdi Ahsen'i hazırlayalım. Evet arkadaşlar, Ahsen'e pantolon üst giydiremiyorum. Israrla elbise giyeceğim diyor. Şimdi Ahsen'e bu elbiseyi giydireceğiz. Ahsen nasıl giyeceksin? Dönerek mi giyeceksin? Hadi dön de bir giy. Evet arkadaşlar, Ahsen de böyle giyindi. İlknur böyle, Ahsen de böyle. Şimdi gidiyoruz.
Poz verin.
Hadi bir poz verin. Ahsen sen de ablanın yanında poz ver. Ahsen sen de çok tatlı olmuşsun.
Şöyle bir yürüyelim.
Tamam anneciğim. Ahsen de yürüyor. Ahsen nasıl dönüyor? Ay ay yerim seni bebekim. Hadi şimdi babam bekliyor. Hadi aşağı inelim. Salıncak. O bebekler için salıncak değil mi Ahsen?
Evet. Küçük bebekler için.
Burada da Barbie'ler var. Bak gel bakalım Hasan oyuncaklara gidelim mi? Bebek sandalyesi değil mi o?
Arkadaşlar.
Hasan onlara bir şey yapamayız. Evet İlknur hadi gel şeye gidelim, oyuncaklara gidelim.
Valizlere gidelim.
Tamam hadi valizlere gidelim, hadi gel. Gel böyle geç bebek.
Arabalar.
Arabalar evet, ilerle. Bu tarafa doğru yürü Hasan. Böyle yürü. Böyle yürü. Hasan ama sen her gördüğüne bakarsan biz nasıl valiz alırız? İşte de bak bunlar var.
Güzelmiş ha aslında.
1000 lira.
Ne 1000 lira? 1600 lira.
Hayır 1100.
Benim.
Ahsen bir tane bir binsin babası, bakayım güzel miymiş? İlknur sana biraz büyük değil mi? İlknur sana büyük, sen binme. İlknur ben de gördüm. Ben de gördüm. Mutfak seti. Ahsen güzel mi?
Baba. Bak anne 200 lira.
260 evet.
Ucuz bayağı. Baba.
Bu da 300 lira.
Baba.
Bu da makyaj. Ahsen sen bunları gördün mü? Hadi valize doğru gidelim. Gel. Bak bu taraftan mı bu taraftan mı? Gel bakalım. Bak burada bisikletler var. Gel. Hadi gel. Tamam kızım gel. Gel ben alırım sana gel. Hasan ama o değiştiğini almazsın. Hasan böyle düz git. Git ben sana valizin yerini göstereceğim. Git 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 git. Git. Da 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 da.
Beğendin mi Ahsen bunları?
Bak sana bu pembesini alalım. Ondan
Ahsen pek hoşuna gitmedi.
Güzel mi babasının?
Evet.
Güzel mi değil mi?
Güzel.
Tamam gel bakalım, başka valiz yoksa bunu alalım. Tamam mı? Tamam mı? Bunu alacaksın. Tamam hadi gel bakalım başka valizlere. Bak burası tabancası da var.
Bu ne kız?
İlknur sen mi çalıştırdın?
Evet.
Tamam bırakın kızım.
Tamam hadi bırakın. Ahsen hadi ilerleyin. Bak ileride de var oyuncaklar. Hadi. İlknur hadi gel.
Ya çanta. Çanta çanta.
Evet salıncak. Babası salıncak. Ahsen valiz mi salıncak mı?
Vali.
Balkona bağlı, alttan balkona falan.
Ahsen bak bunu da alabiliriz. Şu kutu Barbie. O elindeki valiz mi?
Vali.
İlla valiz. Tamam hadi gel.
Ya da bunu yetiyor.
Onu bırakacaksın mı? Tamam hadi onu bırak, başka oyuncak bakalım.
Arkadaşlar.
İlknur aslında yardım et, onu bıraksın.
Tersiz buldum.
İlknur da telefon bulmuş.
Ersen bırak ablacığım.
Evet. Küçük küçük.
Bir sürü var içinde.
Gel Ahsen şu kutu oyunlara bakalım. Gel.
Bana.
Gel bakalım bu kocaman kutularda ne var.
Al sen bunlardan alalım mı? Bowling oynarız evde seninle. Bak böyle vurur vurur deviririz. Olmaz
Onu da istemiyor babası.
Anne.
Aa, ördeklere bak Alsan.
Bunu gör.
Ahsen. Bak burada da Barbie'ler var.
Anne.
Aa annelik.
Anne ben bu çantayı beğendim. Alıyorum kendime.
Evet babacığım.
Bunun içinden ne çıkıyor?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Telefon, ayna, taraf, bir tane böyle bir şey. Oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Oynayalım.
Ahsen bak dev Barbie arabası. Bak burada. Bak.
Evet.
Gördün mü?
Al sen bu motordan alalım binersin sen bunu.
Motoru istiyor musun?
Ya. Öyle. Kafana vuruyor.
Fiyatı çok iyi.
Baba, baba, baba bu yediyse ki benim çift bayağı için anneciğim.
Bak İlknur gardıroplara bak.
Bak bak. Bunlar bak bak.
İlknur. Mavisi mi güzel? İlknur şuraya baksana, vücudu küçücük, kafası kocaman. <laughs> Gördün mü?
Tamam. Anne kalınlara bak.
Mickey Mouse.
Ama bizim aradığımız.
Evet. Alalım mı babası bundan bir tane?
Ama
Bak İlknur bu daha büyük.
Annesi uykusu gelmiş.
İlknur bu daha mı güzel sanki?
Bilmiyorum.
Hangisini alalım? Aa sen bundan alalım mı? Bak bak.
Bak burada farklı.
Şunu alalım. O zaman mutfak setini alalım.
Zaten mutfak seti alalım.
Aa sen burada doktor setleri de var.
Anne.
Heh.
Anne bak size şey göstereceğim.
Bak göster.
La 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 la.
<laughs> O Selena değil ki. Aa Selena yazıyor. Onu mu istiyorsun sen? Emin misin?
Anne hayır ben şey istiyorum, mutfak seti.
Mutfak seti. Ben de mutfak seti güzel diyorum ama sen bunu tutturuyor.
Kocaman mutfak seti, tamam mı bebek?
Aa sen burada küçük arabalar da var ama sen gitti. Ahsen'e bu gemilerden almıştık babası, hatırlıyor musun? Şunu da alalım onun yavrusu olarak. Ahsen'inki böyle biraz daha büyüktü. Babası. <laughs> Ne oynuyorsun Allah'ına, dur bakayım hadi. Çocuk gibi ne oynuyor ya. Ben gidiyorum Ahsen'lerle.
Çocukların oyunları.
Evet Ahsen'le mutfak seti alacağım. Ahsen'le ne oynuyor? Ahsen sen ne oynuyor? <laughs> Ördekle mi oynuyor?
Bu bak bak.
Al hadi bir tane kendine ördek de al.
Tamam.
Alacaksın mı? Hadi şimdi ilerle. Git bakalım ördekçi kız.
Aslan bak.
Geliyor ablası Ahsen.
Bundan aldın mı? Oh, kocaman.
Bakayım İlknur sen bizi beklemeden niye seçtin kendi? Bunu mu seçtin?
Evet Aslan Elsa'yı seviyor diye bunu seçtim.
Boyutu ebatı acaba ne kadar ki? <laughs> Hadi al onu. Hadi gel beraber seçelim İlknur.
Beraber seçelim. Ama bunu biliyor.
Bunu da alak, bunu almayalım. Sen bunu çok sevdin.
Tamam.
Hadi gel bir tane de mutfak seti alalım.
Abla, abla, kendi yap, kendi yap, kendi yap. En sevdiğim.
Evet fark ettim anneciğim, en sevdiğin. Dur bakalım İlknur. Hangisini alalım ki?
Arkadaşlar mutfak seti bir şu var, bir şu var. Bu daha iyi diye bunu aldım. İçinde daha çok eşya var.
İlknur bence bu daha küçük, bu daha büyük.
Anne ama onun içinde 19 parça var. Bunun içinde 26 parça var. O yüzden aldım onu.
Bence sen bunu al.
Anne hayır ya.
İlknur valla şu pembesini al, beni dinle. Bak onun boyutu çok küçüktür, oynayamazsınız. Bu çok büyüktür, bak yanındaki kız büyük. Ama gerçi bunu da masanın üstüne koymuş. Bu da küçük. Değil mi babası?
Evet bu da. Anne bir de bunun parçası daha çok ya, bundan aldım.
Tamam sen bilirsin ama inşallah çok küçük bir şey çıkmaz.
Olmadı oturuyor koyarız veya masanın üstüne koyarız.
Ahsen de bunları çok sevdi. Ahsen hangisini alacaksın, karar verdin mi?
Bundan alalım. Bunu da bunu alacağım.
Tamam ama bir tane şey valizye tutmak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam, babana da söyle.
Baba bir de
Efendim.
valiz almayacağım.
Ya ama sen tatile gidersek böyle eşyaları nereye koyacaksın?
Var var.
Baştan.
<laughs> Ahsen bunu çok sevdi. <laughs> Ahsen de ördek gibi yürüyor. Hadi al ördeğini de gidelim. Hadi gel gidiyoruz.